Kendi yaptığım şu güzelliğe bakın. Bittim. Neyse canım, bugün Özgüş T V'yi eleştireceğiz ciddi bir şekilde. iki yüz olmaya çalışıyorum. ellinci kez söyleyişim. O yüzden abone ol. Lütfen. Evine gelirim. Evet, ilk öncelikle Özgüş T V'yi tanımayanlar için minik bir özet geçeceğim. Kendisi dört beş yıldır P K X D videoları çeken bir YouTuber. Arada farklı videolar da çekiyor ama ürettiği en çok içerik P K X D. Zaten kendisi P K X D'nin ilk videosunu çeken Türk YouTuber'mış. Bu doğru mu bilgimi bilmiyorum. Doğruysa yorumlara yazın. Çok kişi P K X D'yi ondan tanıdı. Bazıları da reklamlardan. Ben mesela reklamlardan tanıdım. Ama bazıları da Özgüş T V'den tanıdı. Evet, ilk önce değinmek istediğim bir konu var. Arkadaşlar, ben bazen bu kızın içerikleri, bazı içerikleri güzel ve ben bazen güzel olan içeriklerini izliyorum. Ama değinmek istediğim konu, bu kız takipçilerine çok kötü davranıyor. Premium olanlara kötü değil ama para yatırmayan kişilere bayağı kötü davranıyor. Evet, o yüzden yine böyle davrandığı bir kişinin videosunu göstermek istiyorum. Videoda e, kız kız Bulder'i geziyor ve o videodan çıksın diye ona saçma sapan emojiler atıyorlar. Yani Özgücüm, sen takipçilerin sayesinde buraya geldin. Neden insanlara böyle davranıyorsun? Yani benim böyle bir takipçim olsaydı çok mutlu olurdum zaten. Bir ay zaten benim takipçilerim var. Yani bana yetecek kadar takipçilerim var. Ama yine de yani bir takipçinin seni severek yanına geliyor. Neden ona öyle davranıyorsun ki? E bu kız da haklı olarak bir video yapıyor. Mesela hakkını aramak için. Ama bu bizim Özgü ne yapıyor biliyor musunuz özür dilemek yerine? İşte bombastikan videoyu kaldırıyor. Yani bari bir özür dileseydin, neden videoyu kaldırıyorsun? Anlamadığım taraf zaten burası. Bu arada kızın kanalı da bu, eğer o sildirdiği videodan sonrasını izlemek isterseniz bu kanalda var.
Evet ve Yağmur'la ilgili bir konuya da değinmek istiyorum. Hmm, Yağmur yani kanal adıyla Maya. Şu Maya'nın sesini doğru düzgün ayarlayın. Gerçekten kulağım patlıyor, kulağımız patlıyor. Yani bu nasıl bir sestir? Lütfen artık şu kadının bir sesini doğru düzgün ayarlayın yani. Bence onun kendi sesi de değil. Video için bilerek böyle yapıyorlar. Ayrıca bilen bilir. Özgüş T V bir ara kreatörlükten atılmıştı. Bug videoları çektiği için ve hileli P K X'de yüklediği için. Zaten atılma sebebi de hileli P K X'de yüklemesi. Ve Özgüş T V yine geri döndü kreatörlüğe. Geçici olarak atılmıştı. Ve hala bug videoları çekmeye devam ediyor. Ve ikinci bu uyarı da gelmedi. Belki işleri vardır yani. Belki başka şeylerle ilgileniyorlardır at-, atmak için. Ama yani gerçekten. Neyse, benim bugünlük videom bu kadardı. Siz bu videoya on üzerinden kaç verdiniz yorumlara yazın. Ve dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.